Ya yok ana, ne aç ya. Vallahi çok iyi bakıyorlar oğluna. Ya yediğim önümde, yemediğim gene önümde. Yok yok ana, keyfim pır yerinde. Yani hani burası biraz sıcaktır. Vallahi odur yani der. He, siz beni merak etmeyin. Ana, ana jeton bitiyor ana. Ana ben, seni, ben seni arayacağım ana. Ana arayacağım ben seni. Var. Tövbe bismillah. Bu nedir? Bak hele. Çocuk bak hele. Oğlum yaşasın. Kafaya dikkat. Geçecek kardeşim, geçecek. İyi misin? Söyle bakayım, senin adın ne?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Ya insan kendi adını bilmez.
Çok korkuyorum.
Korkmak yok kardeşim benim. Kalk. Korkmayacaksın. Tamam, delikanlı olacaksın. Benim kardeşim korkmaz. Tamam. Korkmaz! Lanık lanık topu!
Yolumuz gurbete düştü, hazin hazin ağlar gönül. Yolumuz gurbete düştü, hazin hazin ağlar gönül. Araya hasretlik girdi, dertli dertli ağlar gönül. Garip garip ağlar gönül, hazin hazin ağlar gönül. Araya hasretlik Girdi, dertli dertli ağlar gönül, garip garip ağlar gönül, hazin hazin ağlar gönül. Bu mudur senin eserin, sinemi yaktı kederin? Bu mudur senin eserin, sinemi yaktı kederin? Ölsem de olmaz haberin, dertli dertli ağlar gönül, garip garip ağlar gönül, hazin hazin ağlar gönül.
Korkmaz yatır korkmaz. Lan koş! Koşun lan! Koş!
Ölsem de olmaz haberin, dertli dertli ağlar gönül, garip garip ağlar gönül,
Koş oğlum koş! Koş yatır!
Ha.
hazin hazin ağlar
Kalk lan kalk.
Koş koş!
gönül.
Ana!
Bırakın ulan çocuğu, tirekler.
Abi!
Ne oldu lan? Geçiveriyordum. Geçsene şimdi de bakayım.
Abi!
Sus lan! Bana bak lan. Bu durumdan gideceğiniz duydun mu lan? Size bir gün mühlet. Toplayın eşyalarınızı defolun gidin lan. Yoksa Allah yarattı demem. Kamayı sokuveririm bir tarafınıza. Duydun mu lan?
Duydum ha. Korkmaz. Hadi oğlum kalk. Kalk gidelim. Şş, kime diye? Oğlum hadi bak bunların şakası yok ha. Vallahi bizi keserler.
Çok uykum var.
Ya ne uykun var? Ya kalk diyeyim sana.
Gitmemize gerek kalmadı.
Seni kurtardığım güne lanet gelsin. Lanet gelsin.
Oy sana kurban olurum oğlum. Çavracığım ben. Bana adam. Adam değiller. Adam değiller. Bana adam diyenin Allah belasını versin. Çavreşim ben. Toprağına kurban olurum.